Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte boncuktan kar tanesi yapacağız. Ee, ilk olarak malzemelerimi tanıtıyorum. Ma- makas, iğne, iplik ve bembeyaz boncuklar lazım. Şimdi ipliğimizi iğnemize geçiriyoruz. Ah, ipi alamıyorum. Ha, tamam. Ha, geçirdim arkadaşlar. Sonunda. Evet, geçirdim. Çok iyi. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Birazcık uzun keseceğiz. Ee, şöyle. Allah. Kestim <laughs> en sonunda. Şimdi ipliğimizi başka bir yere kaldırıyoruz hemen. Şimdi ilk olarak ipimize tam on iki tane beyaz boncuk geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Geçiremiyorum. Elim titriyor. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi on iki tane boncuğumu geçirdim. Boncukları ipin sonuna getiriyoruz ve bağlıyoruz. <laughs> Bayağı bir yuvarlak olacak şekilde. İnşallah bağlayabilirim. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bağladım, yuvarlak oldu böyle. Şimdi e, bir büyüğünüze söyleyin, çakmakla şu kısmını yaksın. Arkadaşlar ben şimdi ablama söyledim. Ablam çakmakla şu kısmını yaktı. Şimdi e, iğnemize tam üç tane boncuk geçiriyoruz. Şöyle alayım ben. Tam üç oldu. Ama şu üçüncüyü geçiremedim. Heh, arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar ben e, şimdi şöyle ipimizin çıktığı boncuğun önündeki boncuk değil, onun önündeki boncuğa iğnemizi geçirip sokuyoruz.
<laughs> Bayağı sıkı bağlamışım arkadaşlar. Heh, tamam. Geçirdim. Çekelim, çekelim, çekelim. Şu şekilde çekiyoruz. Evet, ben çektim arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Yine üç tane alıyoruz. Şöyle hemen alayım. Arkadaşlar şimdi üç tane boncuğumu geçirdim. Tekrardan ipimin çıktığı boncuğun öndeki boncuk değil, onun önündeki boncuğa geçiriyorum. Şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Üçgen oldu iki tane. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi bu yaptığımız üçgenlerden altı tane olacak. Hepsini aynı şekilde ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben e, diğerlerini yaptım. Şimdi son üçgenimi yapacağım. üç tane geçiriyoruz. Yine geçirdim üç e, boncuğumu. Şimdi şu şekilde alıyoruz ve çekiyoruz. Evet arkadaşlar, birinci kısmı bitirdik. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ipimizin çıktığı boncuğun şu iki boncuktan geçiriyoruz. İpimiz buradan çıkmıştı. Şu şekilde geçirelim. Ee, kafasına kadar, şu üçgenin kafasına kadar devam ettireceğiz. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu böyle güzelce çekelim. Ay. Bir dik. Ve ol, oldu. Evet arkadaşlar, oldu. Arkadaşlar şimdi iğnemize üç tane boncuk alıyoruz.
Hemen alalım. Şu şekilde. Ve sonuncu boncuk. Allah kaçtı. Ve sonuncu boncuğumuzu da taktık. Şimdi şu ipimizin çıktığı boncuktan böyle sokuyoruz. Şimdi ipimizin çıktığı boncuğa ipi tersten sokuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu şimdi böyle oldu. Şimdi diğer köşeye geçiyoruz. Şu iğnemizi şu şekilde geçiriyoruz boncuklardan. <laughs> Ve geçirdim arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi üç tane boncuk alıyoruz. Daha deminki gibi. Hı, tamam. Şimdi şu şu kısımdan, şu üçgenin tam başından geçiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde oldu bu da. Evet arkadaşlar, böyle böyle devam ettireceğiz. Ben size şimdi son halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, boncuklarımızın son hali bu. Şimdi son olarak e, düğüm atacağız. Evet arkadaşlar, son, son hali bu şekilde. E, hem düğümümüzü attık hem de biraz yaktık. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.